İlayda şimdi o benim. Şu benim olsun. Benim olsun. Benim olsun o. İlayda benim olacak, ver onu bana. Yavaş yavaş ol. İlayda niye öyle hızlı geliyorsun? Ver bana ben taşıyayım, ver. Ver bana ben taşıyayım. İlayda ayıcıklarını verir misin? Onlar benim olsun. İlayda. İlayda bir tanesi ben tutabilir miyim? Bir tanesi benim olsun. Şu benim olsun, ver. Bir tanesi benim olsun. İlayda versene. Yavaş yavaş dikkatli dikkatli çık. İlayda mavi kaydıraktan geliyor. Hadi insin hadi. Hop gitti. Kahverengi ayıcık ve İlayda da gidiyor. İlayda şimdi o benim. Şu benim olsun. Benim olsun. Benim olsun o. İlayda benim olacak, ver onu bana. O benim olsun. Sen oradan nasıl tırmanmayı düşünüyorsun? Artık bu benim. İlayda anlaşalım gel. Şu benim olsun. Küçük benim olsun. Bu benim olsun. Büyük benim olsun. İlayda hangisi benim olsun kızım? Oradan mı koyacağız onu? Bak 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 bak. Öyle çıkamazsın oraya. İn oradan. İlayda ben geliyorum. O ayıcıkları almaya geliyorum. Şuradan alalım ayıcığı o zaman. Buradan alalım. Alacağım ayıcığı. Geliyorum. Hayır o ayıcık benim. Şu küçüğü ver bari. Küçük ver, küçüğü ver. Allah'ım bana vermemek için kaçtı. Eyvah eyvah. İlayda bana ayıcıklarını vermemek için kaçtı. Kızım paylaşmak güzeldir ya. Ver paylaş benimle. Benimle paylaş. Bir tanesini bana ver. İlayda bunlar artık benim. Hoşça kal. Bak bende artık. Bu da bende. Bunlar artık benim. Sen orada kal. Oldu mu İlayda? Bunlar benim. Hoşça kal. Kaçırıyorum bunları. Bay bay. Allah geliyor İlayda. Geliyor. <laughs> Yakalayacak beni. Beni yakalayacak. Ay yakaladı kaçtı. İlayda onlar benim dedim sana. Onlar benim. Nasıl aldın sen onları benden? Ne kadar hızlısın sen ya. Sen ne kadar hızlısın. Onlar benim, ver. Onlar benim. İlayda hayır onlar benim. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Yakalayacağım seni. Gitti. İlayda gitti.
İlayda yolla hadi ayını. İlayda. İlayda bebeğini kaydırır mısın? İlayda. İlayda dedim, geldim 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 geldim. Ay kaçtı. İlayda kaçtı.
Gelin bakın İlayda kaçmış. Gelin bakın buradan bakın nerede bakın bakın kaçmış.
İlayda kaçtı.
Firarda İlayda firarda kaçtı bakın nerede? Doğa neredesin?
At at bana yolla, bana yolla.
Doğa gördün mü bak.
Yolla bana İlayda.
Doğa.
One jumped into the pool where.